Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ark Evolved'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bundan önce Ark Fjordur serisindeydik, haritasındaydık. Ark Fjordur'u bitirdik tamamen. Şimdi yepyeni bir seriye başlayacağız. Bu serimiz modlu bir seri olacak arkadaşlar. Ta önceden beri oynamayı çok istediğim bir mod vardı. Bu modu sizinle beraber oynamak istiyorum. Bu modumuz hangisi? Primal Fear modu. Bu modu öğrenmek istiyorum. Hatta gerçekten çok güzel canlılar var ve bunu denemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi modu kurdum. Modu şeyde oynayacağız. Hangi haritada? Ragnarok haritasında oynayacağız. Fjordur duruyor zaten. Bu serimizi Primal Fear moduyla çekelim. Sonra diğer serilerimize bakarız. Ben şu hikayeli haritalarında hepsini oynamak istiyorum. Bakalım sırayla hepsini oynarız. Ama öncelikle şu Primal Fear'ı bir kere oynamak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir canlıları, çok güzel şeyi var. Hikayesi var. Dediğim gibi ben modu yükledim. Şöyle Primal Fear'ın ana modu. Şunlar da yardımcı modlar. Bunlar da Primal Fear. Şunlar da bize yardım edecek diğer modlar. Spyglass, Autograms, şey gibi falan. Bunların hepsini zaten biliyorsunuzdur. Ragnarok seçili. Her şeyimiz hazır. Bu moda biraz geç girecek. Şimdi oyuna geç girecektir. Çünkü bir sürü mod var. Mod olduğu için oyuna biraz geç giriyor. Yani girmesi uzun sürüyor. Şimdi Ragnarok seçili. Tek oyunculu oyna diyelim. Oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, haritamıza girdik. Bakalım. Şimdi karakterimizi oluşturma sayfasındayız. Şöyle ten rengini ayarlayalım. Nasıl olsun? Şu bence güzel. Diğer şeylerini ellemek istemiyorum. Zaten gayet muazzam bir şekilde duruyor. Yani şöyle baktığınız zaman şöyle zar var. Bunu attığımızda şeyler şöyle garip garip şekiller geliyor değil mi? Bakalım. Yok ya, bunların hiçbiri iyi değil ya. Normal olsun. Tamam. Şöyle normal. Her zamanki hali olsun daha iyi. İsmini yine Riddick koyacağız. Riddick. Ve nerede doğalım? Burası neresiymiş? Şu köşe. Haritanın köşesi. Jungle, Jungle 3, Viking 1, Viking 2, Viking 3. Şurası. Büyük ihtimalle şurası çöldür. Şu kısım. Şuraları tam bilmiyorum da. Bakalım. Burada çok çöle çok yakın. Zaten çöl yokmuş.
Şu köşeleri, şuralarda bir yerde doğalım. Zaten şurası buzuldur. Zaten belli, beyaz duruyor. Şuralarda buzul gibi. Şurası çöl. Orman tam olarak belki ya burası ormandır ya da şurası orman. Tam bilmiyorum. Neyse şurada bir başlayalım bakalım. Ondan sonra duruma göre bir yere geçeriz. Yeni karakteri oluştur dedik. Ve oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu arada levelleri de yükselttim. Maksimum 600 level ve aşağısı en yüksek. Oha, bu ne? Direkt de bunun yanında başlatmazsın. Şuna baksanıza bir. Hey. Senin ne işin var burada? Hayır. Başka bir şeye saldırmış. Hey. Gördünüz mü skillini? Ejderha gibi ağzından alev üflüyor. Ama bu bizi burada yaşatmaz. Biz buradan uzaklaşalım biraz. Şöyle uzaklaşırken de azıcık loot yapalım. Taş toplayalım yerden birazcık. Hah. Biraz odun. Tamam, biraz daha odun. Odun, saman, odun. Çok güzel. Şunlar ölmüş hayvanlar değil mi? Fjordur'da da bunlardan vardı. Bize çürük et verirdi genellikle. Şu an vuramıyoruz ama kazma falan elimizde olursa büyük ihtimalle onlardan çürük et kasabiliriz. Şimdi ne tarafa gidelim? Aslında bu sahil güzel bir yermiş. Böyle açık kumsal bir alan ama şu dikenli ejder bizi burada çok darlar ya. Şöyle biraz uzaklaşalım ondan. Bakalım şu ilerilerde bir yer varsa oralara kuruluruz. Dodolar falan da var. Buralar aslında çok vahşi hayvanların olmadığı yerler olması lazım. Bakın şunlar var. Tamam. Dilo ve Trike'tan kurtulduk. Güzel. Sen ne istiyorsun? Bal mı? Daha neler? Sen lezzetli, pişmiş lezzetli et. Hadi. Bence başlangıç olarak tam buraya yerleşebiliriz arkadaşlar. Hem su var hem açık bir alan. Ondan sonra bakarız ya diğer yerlere. Tamam. Şimdi kendimize biraz seviye verelim. Biraz can, biraz stamina. Tamam, bunlar bizim şeylerimiz, açılan engramlarımız. Kazma ne istiyorsun? Odun, saman, taş. Çok güzel. Şimdi hemen şuradan bir tane kazma yapalım. Üret. Mızrak. Ne isteyecek bizden? Çakmak taşı isteyecek. Onun için de kazmayı kullanmamız lazım.
Dilo beni görme. Çok güzel. Şuradan biraz çakmak taşı. Alabildiğin kadar çakmak taşı. Çok güzel. Balta ne istiyor? Balta saman istiyor. Tamam. Hemen biraz saman kasalım şuradan. Ağaçlardan. Sen de gel. Tamam. Hemen baltamızı da üretelim. Baltamızı da ürettik. Mızrak. 2 tane üretebiliyoruz. Üret. Mızrak da üretelim. Mızrak da lazım olacak çünkü. Bize et ve deri lazım olacak. Onun için Dilo ve Dodo'ları öldürmemiz gerekecek. Narko meyvesi istiyormuş. Bundan yapalım. Bu şeyin mızrağı. Primal Fear'ın kendi mızrağı bayıltıyor bu. Dodo modo falan bayıltırız. O zaman şuradan biraz meyve toplayalım öncelikle. Şurada şu Dodo bana niye öyle bakıyor? Eyvah. Aferin bana. 580 seviye Dodo. Toksik Dodo. Tek attı. Tamam. Yeniden şurada bir yerde oluşalım. Çünkü ilk oluştuğumuz yerde şu kaya ejder diyorum ya. Dikenli ejder vardı. Orada doğmayalım bakalım. Az önceki yere çok uzak değilizdir inşallah. Oha, Giga. Nerede doğduk biz? Burada da Giga var o karşımızda hemen. Acayip yerlere gelmişiz. Bu bir ada gibi bir yer şu an doğduğumuz yer. Karşıya geçtik. Giga var. Bronto var. Öbür sahilde de kırmızı bir dodo geziyor. Biz az önce tam olarak neredeydik? Dur bakalım, suyun içinde korkacağımız bir şey var mı? Megalodon var. Biraz uzakta ama karşıya geçebiliriz herhalde. Megalodon gelmeden. Hızlıca geçelim. Karşıdayız. Şu dodo da beni öldürecektir. Onun için evet. Tahmin ettiğim gibi. Ama bundan koşarak uzaklaşabiliriz. Yukarıda uçuşan robotlar falan da var. Eyvah. Sen de nesin böyle? Zombi. Çık. Oo. Nekrotik Dodo seviye 220 tek attı bu. Durun durun. Biz burada doğalım, bir de şeye gidelim. Farklı bir yere gidelim. Dodolar var, bize ellemez dedik. Dodolar bize daha çok zarar verdi.
Burada gene ejder var. Tamam. Az önceki ilk yere gidelim. Şurada bir robot var. O dokunmasa var ya. Şu an için ellemiyor. Bakalım belki ellemez. Şu moskoplardan birini alsaydık lif ihtiyacımız kalmazdı. Gel bakalım Dodo. Hadi. 160 vurduk. 180. 160. Ölecek mi acaba? Daha kanamadı bile o. Ve benim mızraklarım bitmek üzere. Hadi öleceksen öl. Ve mızrağım bitti. Bunu şeyle öldürmeyi, bayıltmaya çalışsak bayılır mı acaba? Onu bir deneyeceğim. Bir saniye. Bayıltmaya çalışacağım. Bakalım bayıltabilecek miyim bu? Gerçekten çok güçlü bu. Ölmüyor çünkü. Ne eksik gene? Lif gene mi eksik? Çok azalmışız lif. Koş koş, lif toplamamız lazım. Hadi lif topla. Lif lif lif. Şimdi onu bayıltmaya çalışacağız. Bakalım sen bir gel üretil. Nerede Dodo? Dodo kaçıyor bizden şu an. Nereye kaçıyorsun Dodocuk? Sen şöyle dörde koyacağım. Hah. Bakalım bunu bayıltabilecek miyiz? Koşarken arkasından vururuz. Ama hayır, bana doğru geliyor. Şöyle geri çekilerek vursam. Ama şu an vuramıyorum. Bana vurmasın da. Ben buna böyle böyle vururum. Bir tane daha vurduk. Toksik Dodo. Bakalım bayıl. Seviyesi de yüksek. Onun için 580 seviye. Çok yüksek bir seviyesi var. Bunu evimizin etrafında dolaştırmamamız lazım. Ama bayıltabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Bakalım bu sopayla... Hadi. O bizi öldürdü. Çok güzel. Şurada ejderha mı uçuyor? Gerçekten biz çok tehlikeli bir yere gelmişiz. Ama bu Dodo'yu öldürebilmek için öncelikle bola yapmamız lazım. Ben bola için birazcık lif toplayayım. Bolamızı böyle 5'e koyalım. Şu kostümleri bir atayım. Kalanları da. Tamam. Şimdi gidelim onu bolayla yakalayıp mızrakla bayıltıp öyle öldürelim. Bu değil miydi bizimki? Buydu. Gel bakalım sen bir. İnşallah bola tutuyordur. Hah, bola tuttu. Çok güzel, çok güzel. Tamam, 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 tamam. Gel şöyle arkasından arkasına şöyle vuracağım. 580 seviye. Çok yüksek bir seviye.
Bunu bayıltmamız lazım. Hadi o mızrak da mı kırıldı? Eyvah eyvah. Üretemedim. Üret, üret. Üretemeyeceğiz çünkü odun yok. Hadi şu normal mızrakla vursam, öldürsem bunu öldüremeyiz diye baksanıza ne kadar çok can, ama kaçıyor şu an. Belki canı azdır. Ama hiç sanmıyorum. Gel bakalım. Yok, bana mısın demedi. Biraz odun yapayım ben, bir o bayıltıcı mızraktan bir daha yapmam lazım. Üretebiliyor olmamız lazım. Hadi. Daha iki tane ürettik. Seni bir daha tutabiliyor muyum? Çok güzel. Bir daha yakaladım onu. Evet, arkaya geçelim. Bize vurmasın. Hadi bayıl artık. Ne zor bayılıyorsun sen. Gene kırıldı. Bu mızraklar kırılıyormuş. Bunun kırılmayan olsaydı iyiydi. Oh, çok şükür. Sonunda bayılttık. Şuna baksanıza ya. Neyse, baltayla vura vura bunu. Zaten bunu evcilleştirmek için normal et yemez herhalde. Yoksa bunu evcilleştirebilsek çok güzel olur da. Yok, bakın bu kibble ister. Tamam. Bunu öldürelim. Bundan gelecek deri, et. Hatta bunun kendine özgü derisi falan vardır.
Öyle tabii. Çok düşük kullanıyor. Bu kaç yüz? Baltada mesela öldürürüm ben. Ben öldürene kadar kalkmazsa tabii. Baksana toksik oldu. Altımız kırıldı. Kazmayla ya. Bir yandan baltayı da onaralım. Vallahi pek ölecek gibi durmuyor da bakalım ölecek mi? Bize çok yüksek istek geldi ya. Hadi öl artık.
Sonunda öldürdüm. Hemen sen şöyle baltayla bakalım. Toksik deri geliyor. Bir de çiğ et. Tamam. 8 tane toksik deri elde ettik. Şu kendi cesedimizi de toplayalım. Çok güzel. Senin isteğin değişti mi? Pişmiş lezzetli et. Hala aynı. Biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya hemen bir temel atalım. Şeylerimizi hazırlamaya başlayalım. Şöyle biraz saman temel yaptım. İlk temelimizi atalım. Hatta tam şuradan atalım ya. Suya yakın bir yerden. 1, 2, 3. Şöyle klasik bir düzen yapalım. Şimdilik burası bize yeter. Bayağı bir şey burada üretebiliriz.
Şimdi ne üretebiliriz? Demirci falan. Bize şeyler lazım. Saklama kutuları. Şu modun demircisi. Bakın Primal Smith demiş. Ama bu deri, kristal, metal külçe, odun ve taş istiyor. Metal külçe. O zaman onun için öncelikle şey koymamız lazım. Rafineri ocağı. Bakalım rafineri ocağına. Ha, daha 20 seviyede açılıyormuş o. Tamam. O zaman diğer şeyleri yaparız biz de. Ne üretebiliriz? Büyük saklama dolabı açık mı? O da açık değildir değil mi? Bir tane şundan yapalım. Deri lazım. Bizi bola tutuyor muydu? Beyler. Tutuyormuş. Çok güzel. Gel. Herhalde bunu çabuk bayıltırız ya. Bu 180 seviyeymiş.
Diye düşünüyorum. Bakalım. Hayır, olabilir. Hayır ya. Hayır, hayır. Bu bayıldı sonunda. Çok güzel. Şunu biz şeker kazandım. Öyle öyle. Öyle. Öyle.
Bayağı kanadı aslında. Şimdi ölmesi lazım. Ben kazmayı da toplayacağım. Biraz deri fazla lazım çünkü. Sen bayağı deri verirsin bize ya. Öyle görünüyor. Hadi bakalım. Çok çok deri ver. 36 tane deri verdi. Neyse sağlık olsun. Şimdi bir tane şu harç havanelden üretelim. Harç ve havanelimizi şöyle koyalım. Hatta hemen ne üretebiliriz? Taş ve çakmak taşı. Şundan biraz üretelim. Sen geç. Çakmak taşımız da var. Senden 34 tane değil de şöyle bir 15 tane üretsek şimdilik yeter. İçine de biraz odun atalım. Şunun yarısını atsak sana yeter. Yak ateşi. Yemeğimiz de hazır olsun. Aslında çürümüş et şuradan çok rahat kasabiliriz. Durun. Kazmamız da var. Tamam. Hemen bir gidelim bakalım. Şunlardan biraz çürümüş et alalım. Doğru, bunlar varken niye eti çürüteceğiz ki? Zaten bunlar bize çürümüş et verecek. Hemen şuradan baltayı alayım bakalım. Hadi lütfen çürümüş et verin. Bakalım. Çok güzel bakın. Çürümüş et, petrol, deri, kitin, keratin. Oo. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel deri de veriyormuş bunlar. Vay be, hiç haberim yok bundan. Tamam. Hadi bakalım. Bundan toplayabildiğim kadar toplayacağım. Koskoca balina. Basilo değil mi bu? Basilo herhalde. Alabildiğimiz kadar bundan alalım. Petrol de veriyor. Çok mükemmel oldu bu. Kristal verseydi keşke diyeceğim ama kristal vermez ki bu. Kristal de bulmamız lazım. Neyse hallederiz onu. Bence şimdilik yeter bunlardan ya. Bayağı topladık çünkü. Şuradan biraz taş alayım.
Çünkü baltamız kırıldı, onu onarmamız lazım. Metal geliyor gene bunlardan, iyi. Biz oradan çürümüş etimizi zaten kastık. Onun için şunun içine şu etleri atabiliriz. Sen de geç. Bunların hepsi burada. Normal şey olsun, pişmiş et olsun. Bunlar bize lazım olacak. Ondan sonra sen buna üret, biraz daha üret. Hepsini üret, tamam. Buzdolabı için kullanacağız bunu. Şimdi çürümüş etimiz nerede? Burada. Narkotik meyvemiz neden bu kadar az? Narkotik çürüdü mü yoksa? Allah Allah. Narkotiğimiz çok. Ama aslında narkotiğe ihtiyacımız yok. Zaten bizim şu mızrağımız var. Değil mi? Yani bizim narkotik meyvesine ihtiyacımız yok ki şu an. Bunları şöyle dışarı koymak istiyorum şimdilik. Tamam. Şu S Plus olan farkları ne? Bu 90 kapasitesi var. Bunun 45. Evet. S Plus daha iyi. Buzdolaplarına bakalım. İlk önce şunu kurmak istiyorum ben. Ha, bu buzdolabı değil ki bu. Sen nesin böyle? Tam bakalım. Yo, gayet de buzdolabı. Ha. Tamam. Sen şu meyveleri al bir. Tohumları falan. Başka şunu atabiliriz. Çalışıyor mu şu an? Yok, içine şey atmamız lazım değil mi? Çakmak tozu. İnşallah çalışıyordur bu çakmak tozuyla. Bakalım bir hemen. İçine bunu attım. Bunun da kapasitesi 300. Bayağı yüksek. Şimdi çalıştım mı? İşte çalışmış gibi durmuyor. Envantere gir. Çalışmadı bu ya. Normal buzdolabı değilmiş herhalde. Tüh. Neyse biz şu normalde kuralım şuraya. Yanına kurayım. Dursun bakalım, bunun şeyini buluruz illaki. Tamam. Sen şunları bana ver. Çünkü sen şu an çalışmıyorsun ama sen bulacağız nasıl çalıştığını. Şunları atalım bunun içine. Hoppa şekil. Tamam, bu çalışmaya başladı. Güzel güzel. Çürüme zamanını bayağı uzattı bu. Şöyle deri setlerimizi ürettik arkadaşlar. Bunları da giyelim. Üşümeyelim. Güzel. Sonunda üstümüze bir şeyler giyebildik. Bir tane de ayaklık, çizme ver bana. Ve çok güzel. Mükemmel. Evet, şimdi eksik neyimiz var? Şu forge yapmamız lazım. Rafineri ocağı üretmemiz lazım. Ne istiyordu bizden? Rafineri ocağı bizden taş ve deri istiyor. Tamam. Hemen bunları toplayalım. Taş ve deri. Deri ihtiyacımızı da bu moskoptan karşılayalım. Şundan da alabiliriz ama bu ne istiyor? Lezzetli et diyor. Pişmiş lezzetli et. O da bizde olmadığı için seni bolayla tutacağım. Ok ve yay ile öldüreceğim.
Ne saldırıyor? Eyvah. Fjortavuklar bana niye saldırdı? Hey. Elder Fjortavuk. Fjortavuk bile varmış burada. Tamam. Nerede doğalım? Şurada gene doğalım. Yapacak bir şey yok. Evet, yine aynı yerdeyiz. Şimdi eve kadar koşalım. Eve her geldiğimde yeni bir canlıyla karşılaşıyorum. Şuna bakın. Şimdi buralarda bir tane gacha geziyor. Kafasına da şey takmış. Noel Baba şapkası. Çok garipsin gacha. Envanterine gir diyor. Aa, bunun envanterine girebiliyormuşuz. Gacha. Neyse. Hemen evimizin yanına bir tane de şey var. Neydi bunun adı? Listro. Seni evcilleştirelim mi? Rengin de güzelmiş. Listro. Yanımda mejo meyvesi var. Tamam. Bir tane daha yese bu evcilleşecek. Şu ne? Buradaki taşları maçları yıktı. Baksanıza şu robota. Buraya gelmese bari. Oradan bir ateş etti. Şuradaki taşlar parçalandı ta. Hey, onun buraya gelmesini hiç istemiyorum. Bu robot şeyde vardı. Şu The Island haritasında final boss'una gittiğimiz zaman onu savunmak için geliyor. Eyvah eyvah. Evcilleştirebilirsek ondan da alacağız. Şöyle Listro'muzu evcilleştirelim. Tamam. Listro. Aferin sana. Sen buralarda dur, tamam mı? Burada beklesen. En azından bir tane hayvan evcilleştirdik. Sen nesin? Su iç. Oo, tamam. Kaç tane deri verdi bize bu? 30 tane. Şu eve gelmesin dediğim canlı şu an bizim üstümüze geliyor. Baksanıza kaplumbağaları falan nasıl öldürdü. Ben bunu buradan uzaklaştırmam lazım. Beni takip ediyor mu bu şu an? Beni takip etse çok güzel olacak. Çünkü bu bizim evimizin yanında hiç iyi değil. Hey! Her şeye saldırıyor baksanıza. Gel buraya, beni takip et. Gör beni. Aferin. Gel koş. Koş bana gel. Koş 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 koş. Bunu uzaklaş. Oo. Direkt öldürdü.
Çok güzel. Evet. Şimdi oraya gideyim, ben onu daha da uzaklaştırmam lazım. Oraya gideyim, ben onu iyice uzaklaştırıp geleyim. Yıkım çok büyük arkadaşlar. Adam bizim buraları mahvetmiş resmen. Baksanıza benim listromu da öldürmüş. Temeller mahvolmuş. Buzdolabım yıkılmış. Neyse. Buraları yeniden toparlamam lazım. Anasını sattığımı ne ya. Ne kadar uğraştık. Gerçekten bu Primal Fear modu çok zor ya. Baksana da daha doğru düzgün hiçbir şey yapamadık. Çok fazla mı hayvan var bilemedim ki. Şunların hepsini alayım ben bir. Şu buzdolabımızın olması lazım. Evet. Siz de gelin. Cık, Listrom da ölmüş ya. Neyse gel sen derini toplayayım bari. Başka şunlar onarılması lazım. Neyse buraları tekrar ben düzenleyeyim ya. Rafineri ocağımızda yaptık. Burada yana dursun. Başka ne yapacağız? Bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle demirci yaptım. Modun demircisini yapamam. Kristal falan istiyor. Ama bu kolaydı. Buzdolabı yaptım yeniden. Şimdi şuradan bir metal sete geçsek güzel olacak. Özellikle sadece şunları yapabilsek yeter diyeceğim. Deri mi eksik? Al, deri bende var. Hah. Tamam. Ne eksik? Odun. Odun da var. Hah. Odun da vereyim. Tamam. Bir tane bundan yap. Yapabilirsen bir tane de balta yap. Biraz daha hızlı toplayalım. Hem altın madeni falan denk gelirse bunlarla kazmak daha kolay olur. Bunları şöyle yanımıza alalım. Güzel. Burada modla alakalı hiçbir şey yok. Büyük ihtimalle modun kendi demircisinde çoğu şeyi üretebiliriz. Ama şimdilik şunlarla farm yaparak onu da kazmaya çalışacağız. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz burada sonlandıralım. Biraz zor bir bölüm oldu. Bayağı bir şeylerle uğraştık. Tanımadığımız, bilmediğimiz canlılarla. Yapacak bir şey yok. Öldük, dirildik. Yapılarımız bozuldu. Yeniden inşa ettik. Ben bayağı bir farm yapmış olacağım. Şuralarda zaten ağaç taş bırakmadım kese kese. Ben yeniden toplarım. Ondan sonra evcilleştirmeye başlarız ve modun kendi demircisini de kurarak oyuna yön vermeye devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.